Oh be, zenginlik zenginlik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odam mükemmel. Çünkü Squid Game oyununu kazandım ve bir sürü param oldu. Şuraya baksanıza, avizelerim bile altından, yatağımın çerçevesi altından, buradaki gördüğünüz mumluk bile altından. <laughs> İşte sonunda hayalime kavuştum ve zenginlik içindeyim.
Samet.
Hı? Frontman ne oldu ya, niye rahatsız ediyorsun beni?
V I P olmanın zamanı geldi. Maskeni ve kıyafetlerini alacaksın.
Ya Frontman'ci, ben yarışı kazandım mı kazanmadım mı bana onu söyler misin?
Biz burada yarışı kazanıp da V I P olmayanları ne yapıyoruz biliyor musun?
Allah! Ne yapıyorsunuz ya bu silah? Biz böyle anlaşmamıştık. Yarışı kazandığımda özgürlüğüme kavuşmayacak mıydım?
Özgürsün zaten. Şimdi bizle gel.
Allah arkadaşlar ya ben gelmek istemiyordum. Şöyle gizlice kenara saklansam. Aa, aa, tamam ya tamam, sana da bir şaka yapılmıyor. Nereye gidiyoruz?
Gel V I P'lerin yanına.
Of arkadaşlar, buradan kurtulmanın bir yolunu bulmam lazım. V I P'ler mi? <gasps> Şunlara bakın. Maskeleri var. Bunlar kim?
Bunlar farklı farklı zengin iş adamları.
Vay canına. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum, hoş buldum. Ee, benim kıyafetlerim nerede?
Buradan istediğin maskeyi seç.
Şöyle bakalım. Hangi maske daha iyi? Arkadaşlar hangisini seçeyim sizce? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Ee, şu sanki daha havalı. Bunu giyebilir miyim? Ah, aldım. Bunu alalım. Şunu da alalım. Arkadaşlar vallahi V I P oluyoruz. İstemesem de mecbur kaldım. Ne yapayım yani? Oo, masken çok güzel oldu değil mi Frontman? Nasıl?
Oo, yakıştı yakıştı.
Tamam. Şimdi yarışma mı başlayacak? Ne yapacağız şimdi?
Birazdan anons yapılacak ve yeşil ışık kırmızı ışık oyununa başlanacak.
Tamam tamam bekliyorum. Arkadaşlar V I P'yiz, o zaman para kazanacağız. Buradan da para kazanacağız. Yarışmacılar yarışın lan.
V I P'lere duyuru.
Ha? Bu ses de ne?
Yeni oyun diğer salonda başlıyor. Keyifli vakitler geçirmenizi dileriz.
Aa, yeni oyun başlıyormuş arkadaşlar. Koşun koşun. Ya arkadaşlar bu yarışmada kaç para yatırıyorsunuz? iki yüz elli bin dolar yatırsam iyi midir sizce?
Ya Samet, iki yüz elli bin dolar çok az kardeşim. Ben beş yüz bin yatırdım.
Ne, beş yüz bin mi? Allah Allah. Tamam ben de beş yüz bin yatırayım.
Kardeşim ne beş yüz bini ya? Ben bir milyon yatırdım. Bu yeşil ışık oyununda çok ölen olacak.
Ne? Çok mu ölen olacak? Allah arkadaşlar galiba buradan çok para kazanacağız. İnsanların ölmesini istemesem de V I P olduğumuz için bir milyon yatırıyorum ben de.
Aferin lan, iyi para yatırdın ha.
Biz de zenginiz sonuçta. Squid Game'i kazandık. Bu arada yarışmacılar kimler ya? Şunlara bir bakalım. Nerede bu yarışmacılar? Aha, enayiler burada. Ne? Hayır. Doğru mu görüyorum? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Bir daha bakacağım. Doğru mu bu?
Ya neyini beğenmedim buranın ya?
Neyini beğeneyim? Hani beş yıldızlı otelde tatil yapacaktık?
Vallahi burası otele falan benzemiyor.
Ya zaten burayı kazandıktan sonra gideceğiz otele ya.
Of Tuna of! Bir daha sana güvenmeyeceğim.
Hadi çocuklar oyun başlıyor. Odaklanın. Hep beraber kazanalım.
Of, yarışmaya başlatmam lazım arkadaşlar. O zaman yeşil ışık. Koşun arkadaşlar, koşun.
Aha, hadi arkadaşlar bunu kazanmamız gerekli. Koşun koşun.
Tuna acele et, acele et. Bu kim la böyle yavaş yavaş yürüyor?
Hey, kırmızı ışık yapsana.
Tamam tamam, kırmızı ışık. Oo, adam öldü. Arkadaşlar kıpırdamıyorsunuz değil mi? Güzel. Tam yerinde durmuşlar. Merak etmeyin ya, kırmızı ışık da yaptım.
Kardeşim sen bize dalga mı geçiyorsun? Niye sürekli yeşil yapıyorsun?
Ya kardeşim kırmızıya bastım ya. Görüyorsun şu an kırmızı. Allah Allah, niye sürekli yeşil yapayım ki ben? Öyle bir şey yapmam yani. Ee, ama kırmızıdan sonra şu an yeşil yapmam lazım. O zaman yeşil ışık. Geçin lan, geçin geçin.
Hadi arkadaşlar.
Ha, kırmızı ışık. Aa, geçtiler.
Huu.
Paralarımız ziyan oldu.
Ya ne yapayım kardeşim yani? Ben mi geçittirdim onları? Adamlar iyi oynuyormuş. Ne yapayım Allah Allah. Arkadaşlar sakın çaktırmayın. Yoruma da yazmayın. V I P'leri kandırdım. Paraları çöp oldu. <laughs>
La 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 la.
Hey! Çocuk!
Aa, aa,
Küçük çocuk! Dur bakalım orada. Nereye gidiyorsun sen?
aa, bir yere isti.
Beni takip et. Geç önüme. Geç önüme. Çabuk yürü. Düz yürü.
Aa,
Düz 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 düz.
Hey durun, nereye gidiyorsunuz?
Kardeşim sıkıntı yok. O benimle ya. Sen yerine bak. Görev yerine geç. V I P'yim ben oğlum.
Tamam efendim, özür dilerim.
Gel lan buraya. Gel. Geç lan şuradan. Geç şuradan. Dümdüz yürü.
aa.
Arkadaşlar şimdi kötü davranmalıyım. Askerler anlamasın. Sen çok büyük bir yanlış yapmışsın. Bu yanlışı nasıl yaptın bakayım söyle.
E ben, e, bir, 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 ben yanlış mı yaptım?
Saygılar efendim.
Sıkıntı yok kardeşim, bu bizde. Niye öyle yapıyorsun? Sen kafanı kırarım ha.
Ben sadece oynamak yerine kaka yaptım.
Ne? Kakanı mı yaptın? Oo, oyun yerinde mi?
E, saygılar efendim.
Asker yerinde dur, aferin. Kakanı yaptın gerçekten. Yeşil ışık yerine mi yaptın?
Evet abi. <laughs>
Abi değil oğlum, efendim diyeceksin, biz V I P'yiz.
Tamam efendim.
Yürü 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 yürü. İşte geldik. Geç lan içeri, geç.
Hayır, korkuyorum ya.
Ya korkma, bir şey yapmayacağım. Geç dedim içeri, beni sinirlendirme. Geç lan içeri.
Aa!
Geç içeri. Geç içeri içeri gir.
Aa! O o.
Çıkart lan kıyafetini. Çıkart kıyafetini.
Tamam ya. Of.
Uy, bir şey diyeceğim. Bu ne lan? Sen ishal misin?
Hayır ya, o sadece e, meyve suyu. Meyve suyu, evet meyve suyu.
Ha, meyve suyu. Meyve suyu böyle kokar mı? Ee, gel şuraya, şuraya gel, şuraya gel çocuk, şuraya gel. Şunun içine gir yıkan. İyice ne yıkan. Arkadaşlar şuraya bakın. Gerçekten çok kötü kokuyor. Oh maşallah maşallah, güzel yıkandı. Bakayım.
Oh.
Oley be, tertemiz olmuşsun. O zaman artık bunu çıkartmanın vakti geldi.
E, ne?
Tada! <laughs> Evet bendim oğlum.
Samet abi sen miydin?
Sizden önce ben Squid Game'i kazandım. V I P oldum, V I P.
Wow, wow.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Diğer V I P'ler sizlere çok pis para yatırıyor. Ben sana söyleyeyim. Ölmenizi istiyorlar. Hepsi ölmenizi istiyor.
<coughs>
Dur üzülme üzülme. Ben sizi kurtaracağım. Ama öncesinde bir plan yapmamız lazım. Planımız da şöyle olacak. Sen de...
Ne? Bu yarışmacı değil miydi?
Ha?
Koşun koşun koşun, kaçak var.
Aa!
Yakaladım seni pis çocuk.
Hey, bırak lan onu.
Kardeşim bu kaçak yarışmacı. Paralarımızı çalıyorlar.
He, öyle mi diyorsun? Kaçak mı bu? O zaman bunun kafasını kıralım.
Bence de kardeşim kıralım. Oo, sopayla mı?
Evet, sopayla, ama onu değil. Senin kafanı kıracağız. Tuna vur, Tuna vur.
Hadi.
Saldır şuna, saldır. Ha! Tuna giy giy şunları giy, kıyafetleri giy. Sen de V I P olacaksın artık. Aynen.
Wow.
Şimdi V I P olduğuna göre zengin taklidi yapman lazım. Yap bakalım zengin taklidi. Zengin olursan nasıl yaparsın taklit?
Oho oho. Bu çok güzeldi.
Evet, zenginler böyle mi yapıyor arkadaşlar? Oho oho, bu çok güzel dedi. Hayır, böyle yapacaksın. Ben zenginim kardeşim. Yatırıyorum parayı yarışmacılara. Ve beş milyon dolar, bir milyon dolar yatıracaksın paraları, tamam mı?
beş milyon.
Tamam, şuradan al paraları. Şuralardan, içerilerden ve al paraları, paran olsun. Şimdi arkadaşlar diğer ekibi de kurtarmamız lazım.
İp atlama oyunu diğer salonda başlıyor.
Allah, bu ne böyle? Tuna, sence burayı bizimkiler geçebilecek mi?
Bence geçebilirler de ama büyük korkum var.
Mavi çocuğu var ya, ben ona yatırdım. Kesin geçecek.
Ne mavisi la? Şu kız var ya, çok iyiye benziyor.
Yaşlı bir adam var ama yaşına rağmen çok iyi. Ben ona yatırdım.
Tuna herkese herkese para yatırmış. Ne oluyor ya?
Biz de bir şey söyleyelim ya.
Oğlum ne demek, biz de para yatıralım. Arkadaşlarımız, onların ölmemesi lazım. Kurtarmamız lazım onları.
Evladım, nasıl geçeceğiz burayı? Sen bu işleri iyi biliyorsun.
Dikkat et pro oyuncu.
İşte bu be, proje geçti.
Oley!
Benim adamım işte demiştim.
Aferin la, bildiniz ha. Şimdi diğerlerinin de geçmesi lazım.
Çok korkuyorum. Aa, öleceğim.
Şimdi koş.
Tatlı kız da geçti. Tuna, benim acil tuvalete gitmem lazım.
Sen...
Sen V I P'leri oyala, tamam mı? Bir şeyler anlat. Hikaye falan anlat, tamam mı?
Tamam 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 tamam. Hadi sen git. Bay bay.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Evet, merhabalar. Şimdi siz o kadar zenginsiniz, tamam.
Evet.
Ama siz bunları niye almıyorsunuz? Bakın ne, ne kadar iyi kalitedeler.
Aa, bu oyuncaklar ne?
Wow.
Çok güzel gözüküyormuş. Tişörtler falan. Nasıl alabiliriz bunları?
Samet Parlak nokta com nokta tr sitesine girerseniz bu efsanevi şeyleri alabilirsiniz.
Aa, tamam hemen alalım.
Evladım, galiba ben geçemeyeceğim.
Yapabilirsin Mahmut dede.
Dayanamıyorum.
Dayan dede, dayan. Çabuk çabuk arkadaşlar, Mahmut dede geçemiyor. Hemencilik hileli moda geçtim. Şuraları değiştirmem lazım. Yere düşerse Mahmut dede ölecek.
İşte yaptım. Tamam, şu an düşebilirsin.
Aa! Niye ölmedim?
Çok bir şey sormana gerek yok Mahmut dede. Bence sesini kısık yaparsan seni buradan götürmem lazım.
Hey, beni nereye götürüyorsun? Bırak.
Ya Mahmut dede ses yapma, ses yapma. Kim olduğumu birazdan öğreneceksin.
Ne oldu evladım? Ne istiyorsunuz benden? Öldürmeyin beni. Daha çok gencim.
Ya dede korkmana gerek yok. Benim ben Samet. Samet Parlak.
Ha evladım, senin ne işin var burada?
Ya uzun hikaye Mahmut dede. Şu kıyafetlerimi giymen lazım. Acil giy, acil giy.
Oh, oh, ne kadar iyiydi ya.
Tuna sen de mi buradasın? Bak Mahmut dede de geldi.
Allah.
Hep beraber V I P olduk artık.
Aa Mahmut dede. Ne haber?
İyidir evlat. Sen de mi buradasın ya?
Hey, ne oluyor orada?
Allah! Arkadaşlar sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. Bir şey olduğu yok.
Ne oluyor, ne bu tantana?
Ee, Frontman şey ya, toplantı yapıyorduk da aramızda.
Allah.
Yani yarışmacılardan kim kazanır gibisine.
Anladım. Peki sen niye yine maskesizsin?
Ya dur, açıklayabilirim. Ben maskeyle kıyafetleri kuru temizlemeye verdim. Çok pislenmişti de o yüzden yani şekil olmak istedim. Anladın mı Frontman Bey?
Tahmin ettiğim için yedek maske getirdim. Bir daha çıkarttığını görmeyeyim.
Tamam tamam, çıkartmayacağım. Yeni yarış başlıyor mu bu arada?
Yok, yemek saati geldi. Birazdan hep beraber yemek yiyeceğiz. Siz de gelirsiniz.
Oo, eyvallah, acıkmıştım.
Wow.
Tuna oğlum burada zengin yemekleri oluyor V I P'de, haberin olsun ha. Dede şanslısın, yemek yiyeceğiz şimdi.
Oh be, çok acıkmıştım.
Selamun aleyküm dostlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet Tuna masaya bak oğlum, pastalar var, kekler, bir sürü yemekler var.
Ay abi görüyor musun kardeşimi pişirmişler.
Oğlum bak her şeyi yiyorsun, sakın açlık yapma.
Ham. Hmm.
Tuna Allah, masayı mı yedin lan? Geç şuraya, geç şuraya, düzgünce otur. Frontman anlayacak şimdi.
Ya bu geldiğinden beri hiçbir şey yemedi mi?
Yani aslında karnı çok acıkmış da o yüzden masayı da yanlışlıkla yemiş efendim. Yoksa bu zengindir yani. Zengin ve az yer. Şunu da ben yesem olur. Güzelmiş tadı. Tuna, Tuna tatlı kızla pro oyuncuyu da kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız?
Ya abi biz yolunu buluruz ya. Neyse artık yemeğimizi yiyelim hadi.
Oğlum yolunu buluruz değil, plan yapmamız lazım, plan.
Hey!
Efendim buyurun efendim.
Siz ikiniz aranızda ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Bir şey bir şey değil.
Ya hayır ya. Hayır hayır baba. E, sen sus. Ee, e, parayla.
Sen sus.
Ya sen sus.
Sen sus, sen sus, sen.
Parayla ilgili konuşuyorduk.
Ee, efendim e, yemek için çok teşekkür ederiz.
Parayla. Parayla ilgili.
Arkadaşlar hepinize afiyet olsun. Benim odamda küçük bir işim var da oraya gidip geliyorum.
Evet evet.
Tuna, Tuna sen otur, anlamasın, aynı anda gitmeyelim, otur.
Of tamam.
Afiyet olsun, iyi istirahatler.
Afiyet olsun efendim.
Ee, ne demek, elinize sağlık. Allah şükür. Evet arkadaşlar şimdi odama gidip diğer bizim pro oyuncuyla tatlı kızı da kurtarmam lazım. Tuna'yı da orada bıraktım ki aynı anda kalkarsak anlarlar.
İkimiz sona kaldık. Birimiz ölecek. Ben bunu istemiyorum.
Hey hey arkadaşlar ben geldim, durun.
Anne, anne sen misin?
Ne annesi ya, ne annesi, iyice kafayı yediniz. Arkadaşlar ben...
Durun.
Ee, Frontman, senin ne işin var burada?
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç.
Bu V I P midir nedir bize yardım edeceğini söylüyor.
Hayır, onu söyleme, onu söyleme.
Söylemeseydi de biliyordum zaten. Odamdaki arkadaşlarını da yakaladık.
Ne? Onları da mı yakaladın?
Hepiniz bize geliyorsunuz. Yürü.
Olamaz, olamaz. <laughs> Tatlı kız, neden beni ifşaladın?
Ya nereden bileyim Samet sen olduğunu?
Of ya of. Ne güzel yardım edecektim arkadaşlar, olmadı.
Evlatlarım, kavgayı kesin. Nasıl kurtulacağız buradan?
Samet abi, benim fikrim var.
Ha, fikrin ne? Söyle söyle.
Aa, aa.
Allah. Oluyor ya.
Kesin aranızda konuşmayı.
Ne demek kesin ya? Bizi buradan çıkartsanıza.
Buradan çıkacak ama cenazeniz. Ölüm vaktiniz geldi. Çocuklar saldırın.
Ölüm vakti mi? Ah, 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 ah. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Çıkın arkadaşlar. <laughs> Lan silahı bırak, silahı bırak. Teksin, silahı bırak. Bak acımam, sıkarım ha, sıkarım. <laughs> İşte kurtulduk arkadaşlar.
İşte bu Samet.
Aferin evladım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Üzerimizdeki yeni tişörtlerden de almak isterseniz samet parlak nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Bay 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 bay.
Bay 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 bay.